Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bin sekiz yüz T L bütçe ile D D R dört destekli, sizi uzun sen-, senelerce idare edebilecek bir oyuncu sistemi toplayacağız. Sistemi Teknobiyotik üzerinden toplayacağız yine arkadaşlar. Başlayalım sistemimizi toplamaya. İlk olarak işlemciyle başlıyoruz. İşlemcimiz i üç altı bin yedi yüz üç nokta yedi gigahertz hızında çalışan Skylake bir işlemci. Artık D D R dörde geçiyoruz. Linkini kopyalayalım. Açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar bütün parçaların linkini. Rahat olun. Sonra anakarta geçelim. Sepetimizi ekleyelim. Anakartımız arkadaşlar M S I'nin <clears throat> iki bin yüz otuz üç M H Z'lik D D R dört destekli bin yüz elli bir soketli anakartı. Yine uygun fiyatlı bir anakart. Bunu da ekleyelim sepetimize. Sonra arkadaşlar RAM'imize geçelim. Evet arkadaşlar, RAM'imiz Kingston'un D D R dört sekiz gigabaytlık iki bin yüz otuz üç M H Z'lik RAM'i. Bunu da arkadaşlar linkini kopyalayalım ve sepetimize ekleyelim. Ekran kartımız arkadaşlar M S I'nin R yedi üç yüz yetmiş, gayet iyi bir ekran kartı. Sizi rahatlıkla iki üç yıl, hatta üç dört yıl idare edebilecek bir ekran kartı. Bunu da sepetimize ekleyelim arkadaşlar. Sonra kasaya geçelim. Kasamız arkadaşlar fazla dış görünüşe önem vermediğimden dolayı sade bir kasa seçtim. Dark'ın S S D'ye takabileceğimiz bir kasası. Bunu da ekleyelim. Gayet şık, iyi bir kasa. İşimizi görecektir. Kasanın içerisinde güç kaynağı olmadığından dolayı içerisinde bir güç kaynağı almamız lazım. O yüzden Aerocool'un V X serisi beş yüz wattlık güç kaynağını alacağım. Kaliteli bir güç kaynağı arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yapıştır diyelim. sekiz yüz otuz sekiz T L tutmuş. Ve hard diskimize geçelim. V D'nin bir terabaytlık yedi bin iki yüz R P M'lik hard diski. Sepetimize ekleyelim. Pardon arkadaşlar, şöyle linkini alayım.
Ve oyuncu sisteminin olmazsa olmazı arkadaşlar S S D. S S D'siz sistem artık olmaz. Çünkü artık yeni çıkan oyunların bekleme süreleri, süreleri gerçekten çok uzun. Mesela G T A beş gibi çok uzun loading ekranları var. Bunlar sıkıcı bir hal alabiliyor zamanla. O yüzden beklemek istemeyebilirsiniz. Bu yüz yirmi gigabaytlık hard S S D arkadaşlar işimizi görecektir. Onu da kopyala diyelim ve sepete ekle diyelim. Bir saniye arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz ürün diyor. iki, dört, altı tane işlemci, anakart, RAM, ekran kartı. Ekran kartını da ekleyelim arkadaşlar. Bunu da sepete ekle diyelim. bin yedi yüz yirmi üç. Kasamızı da ekleyelim. Pardon arkadaşlar, bir yanlışlık oldu orada. Bunu da sepete ekle diyelim. Evet. Arkadaşlar toplamda sekiz yüz on T L tuttu. Bence gayet iyi bir sistem oldu. G D D R dört destekli. D D R dört destekli pardon. Parçaların linklerini vereceğim açıklama kısmında arkadaşlar. bin sekiz yüz on T L toplamda. Bu sistem toplama videosunda da bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.